Merhaba. Kimilerimizin kendi içinde bir iç huzursuzluğu, kendi içinde bir çelişkisi, kendi içinde barındırdığı bir zıtlık, bir huzursuzluk vardır. Kendisi de anlamlandıramadı. Bunun astrolojideki iz düşümü Güneş burcumuzda yükselen burcumuzun çelişkili yani zıt bir burçta yerleşkesinden ötürü kaynaklanır. Çünkü Güneş burcumuz neydi? Kimliğimiz. Ben kimim? Kendimi nasıl ortaya koyuyorum? Ama yükselen burcumuzsa bizim diğerleri tarafından algılanışımız, toplum, diğer insanlar bizi nasıl görüyor ve nasıl algılıyor. Dolayısıyla bunun ikisinin arasındaki zıtlık bizde bir nevi kimlik bunalımına sebep olan bir içsel huzursuzluğa neden oluyor. Şöyle örnek verirsem daha çok net oturacak. Diyelim Güneş burcunuz Aslan ve yükselen burcunuz Kova. Bunlar astrolojik olarak zıt burçlardır. Dışarıdan siz nasıl algılanıyorsunuz bir yükselen kova olarak? Yükselen kova olarak siz dışarıdan toplumsal, diğer kamcı, diğer insanların bütünün hayrına düşünen, daha bağımsız, özgürlükçü, dahi, daha üst bir akıl, yani lüksten ve şatafatlı hiçbir şeylerden hoşlanmayan, daha hani ben duygusunun çok geride olduğu, biz duygusunun ilerlediği bir burç. İnsanlar sizi dışarıdan böyle algılıyorlar. Ve sizinle toplumsal olarak, beşeri bir varlık olarak ilişki kuruyorlar, yakın ilişkiler kuruyorlar. Ama bu yakın ilişkiler kurduğunda ne oluyor? Sizin kimliğiniz ortaya çıkıyor. Kimliğiniz neydi? Güneş burcunuz aslanken bu sefer aslanın egosu ortaya çıkıyor. Aslan ben demek istiyor. Önde olmak istiyorum. Fark edilmek, onaylanmak, alkışlanmak, lüks bir hayat istiyorum. Yani çok da diğerleri umurumda değil diyor, ben diyor. Yani dolayısıyla kendi içinde bir çelişki yaşamaya başlıyorsun. Hem diğer senin yakın kişi, ilişki kuran insan hem bir hayal kırıklığına uğruyor. Bunu anlamlandıramıyor. Yani sen aslında o musun, bu musun? Hani biz mi diyorsun, ben mi diyorsun gibi algısında. Ama en önemlisi kendi içsel huzursuzluğumuz, kendi içimizdeki yaşadığımız bir çelişki. Yani aslında ben böyle de düşünüyorum ama bu taraftan da bir şey, ya egomu da tatmin etmiyor.
Böyle bir içimizde bir huzursuzluk, bir çelişki, bir zıtlık, bir dengesiz bir hal oluşuyor. Ya bu tabii ki bizim değiştiremeyeceğimiz bir şey ama kontrol edebileceğimiz bir durumdur. Böyle bir durumda tabii ki her burcun çok pozitif artı özellikleri vardır. Bir de işte daha gölge yanı dediğimiz daha böyle negatif, kötü yanları var. Böyle bir durumda bu durumla barışıp her iki burcun da iyi ve pozitif alanlarını ilgili ve doğru alanlarda kullanarak bunu aktifleştirip ama o gölge yanlarını da biraz törpüleyerek hem kendi içimizde bir içsel huzur, kendi içimizde bir denge, ahenk, uyumlu, kendi içimizde bir barışı sağlamış oluruz. Dolayısıyla da toplumla, yakın çevremizde, yani ilişkili olduğumuz insanlarla da daha akıcı, daha kolay, daha anlaşılır bir ilişkiler kurmuş oluruz. Astrolojik haritalarınızı bilin. Bu bir kılavuzdur, rehberdir. Hayatınızı kolaylaştırır. Kendinizi tanırsınız, kendinizi keşfedersiniz. Ve çevreyle ve toplumla çok daha rahat ilişkiler kurarsınız. Sevgiler.